Merhabalar. Dünkü videodan sonra en çok sorulan soru şu olmuş. İdare bilgilendirme yapmadı mı? Arkadaşlar, idare tabii ki de bilgilendirme yaptı. Hatta dediler hani bu bir sınıf değişikliği dilekçesi. Çünkü ikizler için bir yer yok bu konuyla ilgili. Ben kayıt döneminde de çok gittim. Kayıt döneminden öncesinde de çok gittim. Dilekçe verelim, kuraya ayrı girsinler, duyuyoruz aynı sınıflara düşüyorlarmış. Maalesef sistemde böyle bir yer yok. Sistemin açığı da bu bence bu konudaki. İkiz, şey, çoğul çocuk ebeveynlerine böyle bir hak verilmeli kayıt döneminde. Çocuklar sınıflarını gördüler. Bu hafta bir şubede başladılar düştükleri, birlikte aynı sınıfa düştüler. O şubede okula gittiler bir hafta boyunca. Arkadaşları nerede biliyorlar artık. Mahalli bir okul burası. 6 şube var. İşte örneğin ikizlerimin birisini aldım. Diyor ki şu sınıfta şu arkadaşım var. O sınıfa düşerse beni al o zaman. Şimdi ben hangisini seçeyim? Böyle bir şey var mı? Böyle bir saçmalık var mı? Ne yapayım? Kura mı çekeyim aralarında? O piti piti mi yapayım? O yüzden ben böyle bir şey yapmadım. İki dilekçe verdim. Evet, böyle bir risk vardı ve oldu. Çok komik. Çünkü sınıf değişikliği sebebimiz ikizleri ayırmaktı. Ama sistem bunu böyle algılamıyor. Sen sınıf değişikliği talep ettin diyor. Sınıf değişti mi? Evet değişti. A şubesindeydi farz mahal ikisi de. Şu an ikisi de B şubesindeler. Ama amacımız bu değildi. O yüzden MEB belki gelecek yıl için böyle bir çalışma yapabilir. Kayıt döneminde çoğul çocuk ebeveynlerine seçenek sunabilir. Dilekçe hakkı tanıyabilir. Çocuklar şubelerini gördükten sonra sınıf değiştirmek zaten çok zor bir karar ve tekrar aynı sınıfa düşmeleri daha da sıkıntılı. Yani biz mağdur olduk diyemeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı böyleymiş diyorum artık. Ama amacımız bu değildi. Ayrı sınıflardı. Biz de ilk kez ayrı sınıfları deneyimleyecektik. Olmadı. Nasip diyelim. <clears throat> İkizlerini ayırmak isteyenler varsa hani tek dilekçe bunun şu anki tek çözüm yolu.